Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım ve Brawl Stars'ta bugün muazzam bir challenge yapacağız. Daha önce hiç kimsenin yapmayan, yani kimsenin aklına gelmeyen bir challenge bu. Beni öldüren savaşçı seçeceğim arkadaşlar ve bugün hesaplaşmada Bubba ile başlıyorum. Bakalım ilk kim bizi öldürecek? Yani burada çoğunlukla Shelly ve Bull denk geliyor ama bakalım neler başarabileceğiz. Ortaya doğru abi dalalım ve daha çok bunun gibi Brawl Stars videolarının gelmesi için videoya like atmayı ve alttan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Burada bir Shelly var. Orada bir mevzu çıkabilir. Aman. Burada Shelly vardı. Shelly ne oldu ya? Oğlum ne oluyor orada? Hayırdır?
Watch it, nerd!
Watch it nerd. Dikkatli ol. Öküz diyorum aslında orada. Hayır. Bana değil reis. Aman ha. Bildiğim var ya, Shelly'ye yem ettim elemanı, gördün değil mi? <laughs> Bana sıkma.
Hey, show some respect!
Bana sıkma. Biraz saygın olsun diyor. Show some respect. Çıkmayacağım mı lan oradan? Kanka ben sana doğru bir gelsen ne olur orada?
Hey, show
Ayca hayda canım benim ya. Hay canı ya hayda. <laughs> Nasıl koydum elemana gördün değil mi? Abi bizi bu round bence Bull öldürür ya. Ya baba bak. Ya bu çalıdan beni nasıl görebiliyorsun ya? Mike öldürdü bize. Mike mı öldürdü? Bull öldürdü ya. Bull abi, Bull. Lan çalının içindeyim aga ya. Herif rastgele sallıyor. Bana nasıl geliyor ya? Bu arada Bull'u da maksimum seviye yapalım o zaman. Değil mi abi yani? Kanser oldum bir anda ya. Canım sıkıldı arkadaş. Pisi pisine gittik. Şimdi aga burada da Bull falan var, tamam mı boyuna? Hani beni bir daha Bull yatırırsa muhtemelen o maçı silmiş olurum. Burada Rosa mı var lan? Shelly. Ya abi var ya, bu bizi biraz kanser edeceğe benziyor bu iş. Ya bak. Öldüm ki ben. Benim sonradan 840 abi niye gitti? Sonradan. Bak şurada genelde sandık oluyor abi. Bakayım oraya bari. Rosa bana doğru mu geliyor? Evet bak burada sandık varmış. Kimse buna bakmamış. Beleş güç puanımızı buradan aldık. Güzel. Ya bu tarz challenge'ları genelde şeyde falan yapıyorduk ama PUBG'de falan.
Gel lan buraya. Kim istemez bir Mentos. Hadi bakayım gel. Gel lan takım ona gel. Gel gel. Gel gel. Lan takım bak. Takım diyorum sen şerefsizlik yapıyorsun bak burada. Ben takım diyorum sen ne yapıyorsun burada? Ben takım diyorum sen neyin derdindesin? Bu sefer Mike öldük. Mike hani niyetlendim de gittim. Yoksa beni Mike yatıramazdı ama çok sinirlendirdi beni ya. Bir sağ sol yapıyor. Bir takım olalım abi diyor. Yakınlaşıyorsun saldırmaya başlıyor. Böyle de şerefsiz bir Mike. Şimdi aga. Robo Mike. Attığım ilk bomba ziyan oldu. Lan Mike. Kanaryama dokunma. Çünkü biz Kanarya Severler Derneği'nden bağlanıyoruz buraya. Of nice. Bir şeli, bir tara, hepsi mefta. Çok güzel. Peki şöyle bir şey var. Win alırsak ne yapacağız değil mi? Mesela bu benim hiç aklıma gelmemişti yani. Aldım onu bura. Çaldım. Hop! Paketsin. Çok güzel. Ha bu burada fight yapıyormuş biriyle. Tamam çaktırmayın. Map full Barley ile şey mi kaldı lan? Mike'a mı kaldı? Hayırdır? Hayır bak. Bak hayır bak. Bak hayır bak. Hayır bak. Ya hayır bak. Öf Mike'ı nasıl hoplattım gördün değil mi orada? <laughs> Benim can dolmadı ya. Mike var ya abi spamlıyor ha. Yemin olsun öyle böyle spam yapmıyorum Mike. Öldü. Abi senin ölmen lazım bak. Sen ölmen lazım senin. Öldün. E ben şimdi win aldım, ne olacak? Hiç beklemediğim bir şeydi. Mike'la bu map'te Mike'la nasıl win alırız lan? Çok değişik değil mi aga? Madem abi bu turda bir Tara'yla bağlanalım. Tara burada iş yapmaz ya. Ama işte ne yapacaksın? Ha, win almak hiç benim aklımdan geçmiyordu ama. Aldık ya, çok değişik yani.
Karşı Mike'larda da biraz mallık vardı şimdi yani. Yalan söylemeye abi gerek yok. Biraz maldı onlar. Şu altta genelde sandık oluyor. Ana koymamışlar la buraya. Ben de sandık var diye böyle buraya yanaştım. Fukara gibi şu an sürüneceğiz burada. Sandıklara bakmayak da abi. Millete bir yanlayalım bence. Bence abi öyle yani. Orada bir Shelly vardı bak, daha Shelly'yi şimdi yeni daha Shelly'yi gördüm. Leon burada bir yerde. Sanırım Leon burada. Evet çok güzel. Bizi Leon öldürdü. Ve yakın menzilde beni Leon nasıl yok edebiliyor şaşırdım ya. Tüm mermiler bana saplandı galiba. Ben abi şuradan Leon alayım o zaman. Bu map de abi dediğim gibi tam Shelly Bull map'i. Fakat doğru dürüst Shelly Bull'a denk gelmedik ya. İt balığı Leon var bende bildiğiniz gibi. Enayi malı güzel. Watch and learn. Seyret ve öğren. Kamil. Yok abi. Ben anlayayım onu. Bak Kamil orada aga beni bekliyormuş ya. Ben abi bir burada birli şekilde kaldım. O bana vurdu, ben ona vuramadım. O bir tane gönderiyor, ben 4 tane gönderiyorum bir daha. Böyle bir mallık yok ya. Lan bari biri değilsin, bari biri değilsin arkadaş. Oğlum seni bir sıkıştırdılar sanki orada. Ne diyorsun bro? Gerçi Carl, Carl bayağı vurmuş ama. Bravo. Sağlam oyuncu ve bu arada bir kişi daha ilk kez öldü. Hani yenilsem aga sonuncuyum değil mi? Kanka bir takım olarak gel gel. Lan takım olarak gel. Ananı belliyim gel gel. Çok güzel ya. İnanılmaz oyun ya. Ortaya giremedim. Kimse de ölmüyor arkadaş. Adam bir de şeyden çıkmıyor ya. Merkezden samandan çıkmıyor ya. Ben Carl'la meydana bir girsem Shelly gelir, Bull gelir. Hiç Shelly Bull yoktu galiba. Bak mesela bak ben bağlandım ya aga. Hemen Shelly geldi. Ben varana dek onu yiyecekler ki abi onları. Oğlum dalsanız ya birbirinize.
Yani aga. Çok değişik ya. Yine çaldım iki tane, güzel. Ya kötü değil yani. Ho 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 ho. Onlar aga çalışsınlar orada, ben şuradan. Gördün değil mi bak, ben Carl'ı aldığım an bana bul geldi. Belliydi abi yani. Ben normalde Carl'la abi çalıya girsem bana kesin bul gelirdi. Zaten geldi de. Bul candır ya. Yine döndük dolaştık. Bula razı olduk. Abi sevdiğim yanı bunun. Sandıklar abi tek vuruyor ya. Bak Leon var bak orada mesela. Weird ya. O benim bak, o benim. Burnumu kaşıyaydım kanka ha. Bir burnumu bir şöyle şey yapaydım ha. Mavisiyle bir abi şansımızı deneyelim o zaman. Kırmızısı bize şans vermedi. Ama abi Mike'la win almaya bayağı şaşırdım ya. Hani <laughs> zor bir map Mike için. Abi yakınımıza doğru dürüst koymamış ki bak Frank var orada da. Bana değil bro. Birbirinize abim. Birbirinize. Lan! Geldi çaldı eleman ya. Ne yapıyoruz oğlum biz? Hayırdır? Biz ne yapıyoruz kankam? Öldüm zaten. Biz ne yapıyoruz oğlum böyle? Sen sağa gidiyorsun, ben sola gidiyorum. Abi son maçta bir şeyli yapalım o zaman. Hatta şey alayım. Bandita Shelly alayım ya. Nerede bizim Bandita Shelly? Bandita Shelly candır. Salak salak muhabbetler ya. Bir türlü doğru dürüst bir şeyle bir patlayamadık millete. Zaten en sonki şeyle maç yaptığımızda bir de şeyin yeni süperi gelmişti. Abi 3 tanemiz olacak eğer bir mani olmazsa şu hıyardan. Evladım bak. Yani evladım. Hani ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum yani. Git orada bir ton sandık var. Ne yapmaya çalışıyorsun bro? Oradan abi sen bir gir, ben de senin yanına bir gireyim içeriye. Ha?
La ilahe illallah ya. Niyetin ne bro hani? Ben şu gayeni anlayamadım gitti. Pardon abi. Saygılar abi. Saygılar abi. Saygılar abi. Vazgeçtim. Saygılar abim. Saygılar dilerim abi. <laughs> Az daha gidiyorduk çünkü. Lan bir git ya. Vurup vurup bana duruyor. E ben de sana vuruyorum bro. Ya bu işten bir karım var mı? Söylesene bana. Ah be, ah be. Kaçmam lazım. Oradan kaçamam zaten. Ah be var ya. Love Shelly'ye yem olduk ya. Love Shelly abi yem olduk. Kimle başlamıştım lan? Bıbı ile başladım. Şey ile bitirdim. Valla zevkli bir challenge. Bu tarz challenge tavsiyeleriniz varsa da mutlaka videonun tam altına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şu an videomun sağında ve sonunda çıkan videolara tıklayarak bir önceki de izleyebilirsiniz. Sonrakilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.